Selamlar bayanlar baylar ve baymayan bayanlar. Sır çiçeği seti oyuna eklendi. Şu anki fiyatı sekiz bin yedi yüz V P ve aslında bunun bıçağı gerçekten oyuna uzun bir süredir eklenen en iyi bıçaklardan bir tanesi. Yani skinlerin hepsini en son seviyeye getirmek isterdim ama maalesef o kadar radyanetim yok ama bunun bıçağı gerçekten benim çok hoşuma gitti. Phantom'ı da aslında çok güzel, özellikle bayan arkadaşlarımızın sevebileceği bir silah ama sadece bayanlar demiyorum çünkü yani ben de aslında pembe renkleri bir tık seviyorum. Yani şöyle envanterde duruşu bile aslında ne bileyim böyle bir çok değişik geldi bana ya. Bak burada mesela Fatih var. Farklı farklı skinler var, asiller var, bilmem ne bilmem ne ama bak envanterde bir duruşu ya bir farklı bir hoş geldi gözüme. Özellikle bıçağı benim çok hoşuma gitti. Yani bıçağı şöyle eline alma animasyonu olsun, sağ tıkı olsun, o çevirmeleri benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yani şu verdiği efektlere bir bakın. Harici olarak bıçağı elimizle sınırsız bir şekilde çevirebiliyoruz. Ya özellikle şöyle bıçağı eline alıp çevirmeye ilk başladığı zamanki animasyon benim çok hoşuma gidiyor. Maalesef Phantom'ı ve diğer silahları yükseltecek radyanitim olmadığı için yani onların incelemesine bakamıyorum ama oyun içinde bakma şansım olmuştu. Yani bu skin genel anlamıyla çok güzel bir skin seti olmuş. Özellikle bayan arkadaş, pardon kadın arkadaşlarımız için gerçekten alınabilir, güzel, hoş bir skin. Şöyle tatlış bir Phantom'ımız var. Bir tane Judge'ımız var. Böyle ponçik bir şerifimiz var. Ve böyle çok değişik, yani dikkat çekici de bir operatörümüz var. Ve nişan alma kısmında da böyle çiçek detaylarının falan olması yani gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle aşko kuşko bir operatör olmuş <laughs> diyebilirim. Yani sadece bıçak olarak bile alınabilir aslında. Uzun süredir oyuna gelen Kunai serisinde yani en güzel bıçaklardan biri bu. Harici olarak en farklı animasyona sahip olan bıçağı da bu. Yani bu animasyonda bir bıçak ilk defa oyuna geliyor. Harici olarak Phantom'ı da benim çok hoşuma gitti. Yani Phantom'ı da kabul edilebilir. Hatta kabul edilebilirin de bir tık üstünde. Yalnız Şerif'i bir tık sınıfta kalmış. Judge'ı zaten söylememe gerek yok. Judge'ı oynayanımız yok. Operatörün de tasarımı gerçekten güzel. Yani uzun bir süredir gelen, yani Fatih'ten sonra, ki Fatih araya katmalı mıyım bilmiyorum. Fatih çünkü eski bir set, yani yeni bir tasarım değil. Hazır olan setin üzerinde bir tık oynama yapmışlar sadece. Oyuna gelen en güzel animasyonlu silahlardan bir tanesi diyebilirim. Değil mi kız?
Hızlı bittiği için şükret.